Doğru Mutfak YouTube kanalıma hoş geldiniz değerli takipçilerimiz. Bugün Erzurum yöresine ait perverde tarifi sizlerle paylaşacağım ayvadan. Çok yöresel eski bir tatlı tarifi. Etlerin yanında tüketiliyor. Sabah kahvaltılarında tüketiliyor. Ben de bu tariften mahrum kalmayın diye bu yöresel tatlıyı sizinle paylaşacağım. Çok eski bir tarif. Şöyle 1 kiloya yakın ayva aldım. 3 yemek kaşığı tereyağımız, 1 su bardağı şekerimiz var. Şimdi ayvalarımızı önce dilimliyoruz. Ayvalarımızı şöyle dilimliyoruz. Kabuklarını soymuyoruz. Hiçbir işlem yapmıyoruz. Çekirdeklerini ayıklıyoruz tabii ki. Tamamdır. Ayvalarımızı tencereye aldık. Bir çay bardağı üstüne su ekliyorum. Kısık ateşte kendi halinde pişecek ayvalarımız. Kapağını kapatıyoruz. Ayvalarımızı ara ara karıştıralım ki dibi tutmasın. Çok güzel görünüyor bakın. Yumuşayana kadar pişiriyoruz. Ayvamıza bir göz atıyoruz. Tamamen pişecek, pürüzsüz bir hale gelecek. Bakın eridi. Suyu eksilirse su ekleyebilirsiniz. Ayvamızın tamamen pişmesi gerekiyor. Şimdi rondoya vuracağım. Değerli takipçilerimiz, blender'e vuruyoruz. İyice eritiyoruz. Rondonuz varsa rondodan geçirebilirsiniz. Şimdi tamamen suyunu çekene kadar ateşte rengi dönene kadar karıştıra karıştıra pişiriyoruz. Tabii ki altını yakmadan değerli takipçilerimiz. Evet değerli takipçilerimiz, 30 dakikaya yakın suyunu çekmesini bekledim ayvamızın. Tam kıvama geldi. Şu anda göz göz oluyor. Biraz daha karıştıralım.
Ve bir su bardağı şekerimizi ekleyelim. Tereyağımız da kenarda eridi. Şekerimizle ayvamızı biraz pişirelim. Bebekler için harika bir püre oldu. Tabii ki çok şeker koymadan bebeklerimize, yetişkinlerimiz de yiyebilir. Çok da güzel bir tatlı oldu bence. Şu güzelliğe bakar mısınız? Ne kadar sağlıklı. 20 dakikaya yakında şekerle pişirdik. Çok güzel bir kıvam aldı. Gördüğünüz gibi rengi de süper oldu. Mükemmel. Rengi çok güzel döndü ve kızardı değerli takipçilerimiz. Şimdi tabağımı alıyorum. Sunuma geçiyorum. Perverdemizi tabağımıza aldık. Orta kısmını çukur yaptık. Tereyağımızı ekliyoruz. Ve tüketiyoruz bu şekilde.
Ve keyfimize bakıyoruz.
Evet, böyle tüketiliyor. Biraz tereyağı, biraz ayvamız. Gerçekten harika bir tarif oldu. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Çok güzel oldu değerli takipçilerimiz. Kalan ayvalarınızı kavanoza koyup sıkı kapatın. Canınız çektikçe açıp tüketebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bize abone olmayı unutmayın.